Size sekiz adet zirkonyumda interdental papillerin açık olduğu tek tek görsel olarak eee, diş hekimliğinin en teknik çalışması olan tek tek zirkonyum çalışmaları. Diş eti papillerin hemen hepsi yerinde. Hiçbir papile saygısızlık gösterilmedi. Ve smile dediğimiz gülüş estetiği son derece güzel. Hastamıza bir yes. Nasıl oldu?
Harika.
Evet, işte budur. Çok güzel.
Muhteşem.
Beğendin değil mi?
Çok.
Şimdi Türkan Şoray gülümsemesi. Yes, işte bu. Şimdi bir de ben
Guess I was fooling myself, 'cause I'm still in love, still in love with you.
Remember when we used to find diamonds in the rust all night? The moon was pouring light and the stars were hanging high.
Yes.